Değerli basın mensupları, tabii ki bugün dünyayı sarsan bir kriz ve bu krizi de panik yapmadan hafife almamamız gerekir. Özellikle hijyenik olarak hijyenliğe çok dikkat etmek lazım. Sadece toplumsal olarak yaptığımız dezenfektanlar değil, sadece birey olarak da buna çok dikkat etmek lazım. Bunu hafife almamak lazım. Onun için esnaf ve sanatkar camiasına ben şurada sesleniyorum. Evet, tabii ki bugünlerde sıkışık, çok yerlerimiz kapandı. Çok yerlerimiz, kiramız var, vergimiz var, borcumuz var. Var da var, sayabildiğin kadar borçlarımız var. Ama her şeyden önce insanlar çok önemli, insanlık çok önemli. İşte bugün İngiltere hafife aldı diyorlar, Fransa hafife aldı, Almanya hafife aldı. Ama bir Singapur çok ciddiye aldı diyorlar ve çok az bir hasarını atlattı. Biz de dün Cumhurbaşkanımızı dinledik. Cumhurbaşkanı'nda ben biraz daha esnaf ve sanatkar kesimine biraz daha müjdeler bekliyordum. Tabii ki Malatya'da yapılan ve Malatya'da olan bir Elazığ ve Malatya'da olan bir depremde Cumhurbaşkanı dün öteleme kredilerini zaten Malatya'da bir yıla yakın krediler ertelemiştir ama ertelenen krediler pek fazla fayda getirmedi. Esnaf ve sanatkar camiası Malatya'da şu 50 bin lira kredi biraz ilaç oldu. Biraz ilaç oldu. Onu da bankalarımız ve genel müdürlüklerimizle görüştük. Esnaflarımızın bazı sıkıntıları var, bazı çıkmazları var. Onları da yapmak için elimizde gelen mücadeleyi veriyoruz. Ama başta da söyledim. Dün işte bütün taksileri, ticari arabaları dezenfekte ettik onların sağlığı için. Şoför esnafımızla şunu söyledik. Camlarınızı açık bırakın. Kolları, kapıları geldiğiniz zaman hemen bir kolonya ile özellikle de alkollü şeyle temizleyin. Vatandaşı biraz daha hijyenik bakımda vatandaşa destek olmamız gerekiyor ama benim en fazla izleyim bunu hafife almamak, ciddiye almak ama panik yapmamak. Panik daha fazla getirir. Onun için bu durumda ben size şunu söyleyeyim, hepimiz biraz sıkışacağız. Yani bunun içerisinde memuru da, amiri de, işçisi de, vatandaş, tüm vatandaş olarak başta da esnaf sanatkar camiası olarak da tabii ki bir sıkıntı çekeceğiz. İnşallah bunu böyle hafif atlatırız, az atlatırız, can kaybımız az olur. Türkiye'deki Vakaların kaç sayı olduğunu tam kesin olarak kimse pek fazla bildiği yoktu. Şimdilik 100 kişi diyoruz ama inşallah bu artmaz. Çünkü 47'de 100'e çıktı bir gecenin içerisinde. %100 artış olmuştu.
197'dir.
İnşallah bundan sonra umudum biraz daha hafif atlatırız. Millet bunu ciddiye alır.
Evet. Peki başkanım, Vali Bey'in bir şeyi varmış herhalde, talimat.
Bundaki esnafa çay dağıtacak.
Hı hı.
İçeride oturma yok ama çay açık olduğun, çay ocağının açık olduğu zaman bizim vatandaş oturur.
Evet.
Bunu nasıl edecek, nasıl önleyecek? Hadi otursun diyelim. Oturduğu zaman yarın hijyenik bakımı da çok önemli. Yani
İşte hijyen
Hı hı.
oradaki bardak hijyen bakımı çok önemli.
noktası zaten.
Yarın Allah göstermesin orada bir virüs kapsa, bir şey olsa bunu nasıl hesap vereceğiz, nasıl yapacağız?
Evet.
Çünkü vatandaş, ben bir iki yerde daha bunu denettirdiler yani ama vatandaş gidip çay ocağında oturuyor.
Hı hı.
Oturduğu zaman hadi kalk git ben sana çay vereceğim
Diyemezsin.
Diyemez.
vermem deme lüksün yok, mümkünü de yoktur.
Evet.
Tabii bunun içerisinde
Burada vatandaş mı bilinçli olmalı başkanım sizce?
tabii ki vatandaş birey dedim ya, başta birey olarak düşünmemiz lazım.
Vatandaşın
Vatandaş olarak düşünmemiz. Vatandaş sadece kendini değil toplumu da düşünmesi lazım. Şimdi bir kişinin 5 kişiye şey etti, bulaştırdı. 5 kişinin 25 kişiye ve bazıları da söylüyor bir kişinin 1000 kişiye bile bulaştırdığı dönem de oluyor değil mi?
Hı.
Devlet ne diyor? Aranızda bir metre bir mesafe olsun diye.
mesafe.
Yani dün Bakanlar Kurulu'nda gördünüz işte arada 1 metre, 1,5 metre aradan mesafe yaptı. Eğer ki bugün sağlık sağ olsun Sayın Bakanımız ve hükümetimiz gerçekten bu ilk gün başladığı günde ciddiye aldılar.
Evet.
Belki de biz işte ilk Çin'de çıktıktan sonra biraz onda bir ders çıkarttık. Ama o sadece bu bence şu sadece ders çıkartmak da uygulamak lazım. Fiilini uygulamak lazım. Şimdi bazı vatandaşların en büyük sıkıntı nedir biliyor musun? Bana bir şey olmaz ya inanmayayım diyen insanlar işte en büyük tehlike burada gelir.
Ne ki Allah'ın dediği olur diyorlar başkanım. Yani en kötü şey de bu.
Allah'a kurban olan bakın Resulullah,
Ama tedbiri almak lazım.
Heh.
Resulullah bir kere söylemiş ya.
Evet.
Tamam hocalarımız ilk gün söyle tedbir müminde takdir Allah'ta, takdir tabii ki Allah'ta. Ama Resulullah'ın açıklaması var diyor ki bu hastalıkların olduğu yerde, vebanın olduğu yerde sakının o toplantılara girmeyin yani bunu Resulullah söylüyor. Şimdi siz göz göre göre böyle bir illet var. Ki akciğere girdiği an birazcık akciğere girdiği eski o bir krizler vardır. Tamam o bir krizler de ötelemeyen ya işte soğuk algınlığı.